Selamlar, ben fid3nza. Arkadaşlar bugün yanımda Nast var. Bu düz Nast değil ama. Nast bir. <laughs> Geçen hafta biliyorsunuz Veysel'i tokatladım. Biat etti kendisi.
Düz Bey.
Düz Veysel'i biat ettirdim.
Hayır, göte kadar kabul edilebilirdi.
Veysel! Öp! Biat edeceksin.
Neyse.
Bu hafta da sıra bakalım inşallah Furkan'da. Zaten oyunu biliyorsunuz, rank tahmin etmece. Geçen hafta da Furkan hazırlamıştı. Biz Veysel'le kapışmıştık. Bu hafta da Veysel hazırladı.
Ben video yapacağım mı size? Onu söyle.
Ne videosu?
Ben böyle hazırlayacağım mı ikinize?
Furkan'la kapışacağız. En yakın, yani şu an videoda izlediğimiz kişinin rankına en yakın rankı tahmin eden kazanacak. Bu kadar. Arkadaşlar video serisinin devamının gelmesini istiyorsanız like atıp like da bir belli ederseniz çok seviniriz. Önümüz hafta Furkan'la Veysel kapışacak. Videoları ben hazırlayacağım.
Veysel hazır ol.
Bakacağız.
Her pazartesi yeni bir bölümle karşınızda olmaya çalışacağız. Şu anda üç kişiyiz. Videodan önce de onu konuştuk. Yani bak <laughs> kaç bölüm olacak bilmiyorum.
Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı.
Belki rövanşa döner. Belki aramıza yeni bir insanlar katılır. Yarışmak isteyen, gelmek isteyen. Onlarla yeni videolar, içerikler çıkartmaya devam edeceğiz. Ama her pazartesi yayınlanacağından emin olabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı da unutmayın. Hadi gelin hep birlikte videoya geçelim.
Hazırsa kaçıyorum.
Let's go. İlk videomuz gelsin.
Pathetic. Three souls. My ult ready.
One enemy remaining.
Four dead.
Last player standing.
Tahminleri alalım. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ama kameraya göstermiyor. Göster.
Görebiliyoruz mu?
Tamam galiba.
Evet, ne?
Umarım görmüştür. Görmediyse de ben eklerim arkadaşlar. Yazarım.
Tamam. Elmas iki dedin.
Evet.
Demir üç demiş.
Demir üç dedim ben.
Ben bunu sürpriz video olarak koydum açıkçası. Demir iki video.
Demir iki mi?
Demir iki video.
<laughs>
Allah Allah.
Gerçekten Demir iki video da sen Demir yazmandaki amacı ben de anlayamadım çünkü adam çok iyi oynuyor.
Ben hiç anlamadım.
Adam çok iyi oynuyor ama karşısındaki hiç kimse ateş etmiyor oğlum. Adam round'u ateş etmeden bitiriyor.
Doğru, ateş Allah. <laughs> Oradan
Ama bir, bir kişi sıkmadı lan adamı.
Ama demirlik de değil abi.
Ben ilk videoda da arkadaşlar ilk videoda da biliyorsun seni de uyarmıştım. İlk videonun ilk videosunda uyarmıştım seni. Dedim ki çevreye lütfen dikkat edelim demiştim aynı butonda. Biraz da kendi oynayışından ziyade takım arkadaşları ve karşıdakinin oynayışlarına da dikkat edersen çok sevinirim.
<laughs>
Lütfen çevredekilere de dikkat edelim demiştim.
Vay anasını ya.
Onu da koyarım.
Adam ateş almıyor kanka. <laughs> Bir tane bir kişinin bir mermi atamadılar.
Ama şimdi vuruşları da demirlik değil, onu kabul edelim.
Evet ya.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Bu adamın rankını tahmin etmiyoruz biz aslında. O videonun rankını tahmin ediyoruz. Tamam mı? Bunda bir hemfikir olalım.
Yani mantık aslında doğru. Evet.
O videonun rankını tahmin ediyoruz yani.
Ama mükemmel bir tahmin.
Eyvallah.
bir sıfır.
bir sıfır. Arkadaşlar bu arada ilk videoda beşte bitiyordu. Bu videoda üçte bitecek. Çünkü video çok uzun oluyor. O yüzden hem sizi sıkmamak adına hem bizim edit kolaylığı açısından videoyu üçte bitiriyoruz. Yani iki bir olabilir, iki iki olabilir. Yani üç olan kazanacak sadece. Bunu bilin yeter. Yeni videoya geçiyoruz.
Cutting their vision.
Our spike carrier is killed.
Spike down B. Reloading.
Buried. One dead.
Last player standing. One enemy remaining.
My ultimate is ready. You're dead, and I didn't feel.
Evet. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben de hazırım.
Kaldırın bak.
Ne yazdın?
Gold. Gold iki.
Gold
Pardon.
Ben gümüş bir yazdım.
Gümüş bir yazmış.
Yaklaşmışız ama birbirimize.
Yani yakın da adam gümüş iki.
Gümüş iki. Allah Allah.
<laughs>
Adam gümüş iki.
Allah Allah.
Ama bu videoda diğerine göre çok daha barizdi. Şey karşıya bakarsan.
Evet.
Abi karşıya baktın mı sadece?
Karşıda ateş edemediler.
Baktım, o yüzden zaten gold dedim.
Abi Goldelo daha iyi bu arada.
Abi çok kötüler ya. Çok adam Ares'i almış gördün mü? Oturmuş tarıyor ama bir tane mermi gelmiyor adama.
Goldelo daha iyi bu arada.
Ram, ay Rambo gibi tarıyor oturmuş orada.
Oğlum resim çizdi la bildiğin orada.
İso var ya. İso var ya kanka, bildiğin böyle adamın portresini çizdi oraya.
Ya bak gerçekten ben de gümüş yazacaktım. Hani belki dedim hani.
Adam gümüşlük vurmadığını değerlendirerek dedim değil mi?
Yani hani onu değer onu da değerlendirdim aslında.
Neydi? Gümüş iki miydi?
Kardeşim tebrik ederim.
Gümüş ikiydi.
Eyvallah eyvallah. Bak adam adam tebrik ediyor oğlum. Adam tebrik ediyor.
Bizde ağlama yok.
Ağlama yok.
Bizde ağlama yok. Biz biz dış sesle yarışmıyoruz.
Hadi gönder gelsin.
Player standing.
Yeah, tell you what to do. Yes.
Where are you? Still waiting. Bring them down. That makes One enemy remaining.
Porco dio, Vince, ingravidami.
Your dust.
Ingravidami, ingravidami.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Gözüm kanadı. Çözünürlükten ötürü.
Evet, çözünürlük.
Hesap makinesinden falan çekilmiş herhalde. Bizim videoyla alakası yok arkadaşlar. O videonun çözünürlüğünden ötürü öyle gelecek. Çünkü geçen videoda da bir tane vardı.
Evet.
Heaven'da B'deki senin o Radiant <laughs> yazdığın var ya.
Çevirelim.
O, o videoda mesela çok kötüydü. Aşırı kötüydü çözünürlük.
Çözünürlük kötüdür. Evet.
İyileştirmeye çalıştık ama o kadar olabildi yani.
Hmm, ne yazıyorum?
Yani bu çözünürlüğün şeyi bizden değil arkadaşlar. Şimdi yazıyoruz tahminlerimizi.
Tamam,
Evet.
Ben hazırım.
gösterelim.
Ne yazdın lan?
Yüce iki yazdım.
Altta yazan ne?
Ben ben o Joker'im.
Sen ne yazdın?
<laughs> O ne ya? Elmas üç bir iki falan her şey.
Elmas üç. Hayır elmas üç.
Elmas bir iki üç dört beş altı.
Elmas üç dedim ben.
Ben Yüce iki dedim.
Adam yüce üç arkadaşlar.
İşte Yüce iki yazdım. Şuraya da kanka Joker hakkımı kullandım. <laughs>
Kanka
Yüce üç dedi.
Ben bunu saymam aga.
<laughs>
<laughs>
bir tane bonus yapalım mı? Tam başka video çekelim. Bir tane, bir tane daha alalım istiyorsan bir videoda.
Olabilir, fark etmez mi?
Bak şuna olabilir diyor.
Bak yapalım.
Bonus yapalım mı lan?
Ama o radyattır kesin.
<laughs>
Kardeşim tebrik ederim.
üç sıfır bitti kanka.
Ne yapıyorsun? Videolarımı izliyorsun. <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Kendini mi hazırlıyorsun videoları izlemeye?
Kanka. Arkadaşlar e, her gün antrenman yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Açıp videoları izliyorum her gün. Şimdi şöyle bir şey var. Kanka biz seni şakaladık.
Ciddi misin?
Ciddi.
Ciddi misin sen?
Aynen. <laughs> üç tane video hazırladık. O, o, o üç video.
Arkadaşlar bundan sonra şu an bu video bitti. Ben direkt, direkt yendim yani. Direkt neyse haftaya seninle yapıyoruz.
Ee, önden şöyle bir üç video ile şakalayalım dedik. Şimdi asıl videoları orada hazırladı zaten.
Asıl videolar şurada.
Oğlum var ya.
Bu, bu üç videoda ben tam rankları da hatırlamıyorum.
Yok artık dedim ya. Yani var ya bir, bir tane düş.
Bilmiyorum da. Benim yazdığıma yakın söyledi. Farkındaysan hep bir üstünü bir altını söyledi.
Evet.
Yani ben Yüce iki yazıyorum, Yüce üç. E, Demir bir diyorum, Demir iki diyor. Yani hani yakın diyor.
İşinize bakın hadi ya.
Beni kazandırmak için söyledi. Arkadaşlar şaka yaptık Furkan'a. O yüzden şimdi hızlıdan asıl videolara geçiyoruz. Bu kısmı şaka olarak kabul edelim ve asıl V S'miz şimdi başlıyor.
Arkadaş nasıl bir... La hep bir tane üstümü söylüyor nasıl satayım? Nasıl oluyor?
Sinirleneceğim mi diye merak ettim.
Yok kardeş bizde olmaz
Hadi
Çünkü Veysel
öyle.
oradan.
biliyorsun yani aşırı tilt oldu.
<laughs>
Evet, asıl videoya geçiyoruz arkadaşlar. V S şimdi başlıyor. Hadi bakalım.
Evet, hadi bakalım bunları bilelim.
Bu şaka değil kanka.
Abi modumu düşürdünüz ama böyle
Ciddi gaming şu an.
Bunlar <laughs> bunlar ciddi.
bir şey olur mu ya?
Ciddi gaming kanka.
Hadi.
Bundan sonrası vallahi bilmiyorum yani.
Başlıyorum. Hazır mısınız?
Hazırım.
Sen de hazır mısın?
Ben, şu, ben hazır değilim. Her şeyi bilecekmişim gibi geliyor ya.
<laughs>
Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Sizlere Hesap nokta com nokta tr'yi tanıtmak istiyorum. Valorant V P'lerinizi hızlıca, güvenilir ve kolayca Hesap nokta com nokta tr'den satın alabilirsiniz. Fiyatlar diğer sitelere göre gerçekten ucuz. Fiyatlar da güncel olarak ekrandaki gibi. Ben de ihtiyaçlarımı buradan temin ediyorum. Canlı destek ile sorunlarınıza ve sorularınıza anında yanıt alabilir. Dilerseniz de mail yoluyla bilgi alabilirsiniz. Siz de Hesap nokta com nokta tr'den V P satın almak için açıklamaya bıraktığım linkten üye olup kolayca alışveriş yapabilirsiniz.
Insecto. My
Nice.
One enemy remaining.
Dion, Dion, come on, ace, come on. Nice, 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 nice. Bro.
Hazır mıyız?
Hazırım ben.
Hadi çevirelim.
Ne bu?
Demir üç yazdım ben.
Adam Silver üç.
Ne diyorsun la?
Demir üç daha yakın olduğu için.
Zaten Demir Silver değil mi?
What the fuck was that?
Tamam. Ha demir doğru. Alt erosu neydi o zaman değil mi?
Ne oğlum? Bronz, de demir, bronz, silver, gümüş.
Ha bronz doğru, demir ya.
Aynı. Oğlum daha rankları bilmiyorsun adam.
Aa ben onu şimdi şeye düşündüm.
Doğru doğru.
Oğlum adam yanlışlıkla yendi beni, böyle bir şey olamaz.
Gümüş. Oğlum gümüş, gümüşü demir yazmışım lan.
Aa o zaman eşit. Dur dur. Demir var, bronz var, gümüş var değil mi? Onda da iki renk var, sende de iki renk.
Ya adam yanlışlıkla da olsa do doğru
Tam silver mı yazacaktın?
Silver
bildi.
Silver yazacaktın.
yazacaktım ya.
Tamam.
Pardon.
Doğru bildi. Kanka tebrik ederim valla.
Tamam o zaman.
Sağ ol kanka.
Ama bunu verdik mi?
Ama yanlışlıkla da yenilmem ya. Böyle bir şey
Düşünsene
<laughs>
olamaz ya.
bu cahilliği de paylaşmadım. <laughs>
Bunu verdik mi?
Verdi ki yapacak bir şey. Adam yazdığına bakacağız yani.
Tamam silver üç demek
Haksızlık olmasın.
Teşekkür ederim.
istedim diyerek düşündüm.
Ya evet.
Haksızlık olmasın da.
Ya çok kafamı karıştırdım.
Kanka ama baştan rankları geçelim şimdi. Demir bir, Demir iki, Demir üç, sonra bronz bir, bronz iki, bronz üç, sonra silver bir, silver iki, silver üç, gold bir, gold iki, gold üstünü biliyorsun zaten.
<laughs> Ben alt rankların hiçbirini bilmiyorum bu arada. Bir şey değil mi? Şimdiye kadar gördüğüm en düşük rank Gold üç. O yüzden altlarıyla çok işim yok. Bunu da, bunu da belirteyim.
Benim de Veysel. Ben de Gold iki ver benim de herhalde. İlk attığında düşmüştüm Gold ikiye.
Yani zaten onda da iki maç mı ne durdum.
Sonra he, sonra plata çıktık zaten yani.
Ondan sonra plat, plat oldu. <laughs> Hadi başlıyorum.
Let's go.
Gola.
Ben yine geçen <clears throat> videodaki taktiklerimi uygulayacağım. Bakalım. Ne yazdım?
Gözüktü sana. Adam Gold üç.
Diamond üç benim. Ne yazdın?
Gold.
Tek attı.
Oğlum sikerim öyle işe.
Tek attı.
He.
<laughs>
Yemin ederim tek attı.
Oğlum bunda da anlama anlaştım. <laughs>
<laughs> Vallahi anlaşmadım.
Yuh.
Yemin olsun anlaşmadım ve ikisine de tek attı.
Kardeşim tebrik eder misin?
Helal olsun.
Kanka tebrik ederim. Ama bana misilleme gibi geldi.
Ama bana ne dedi biliyor musun?
Lütfen.
Bana gelmeden önce dedi ki ben videoları sürekli yeniliyorum da dedi. Evde bakıyorum dedi. Hiç yeni videolar yok falan dedi. Dedim herhalde hepsini izledi bu. Adam biliyor Patır anlamadım.
Yok oğlum orada orada hazırladığımız var ya geçen hafta.
Ha.
Sizi çekerken ben. Orada hiç
Anlayamadım abi.
Oğlum evde çalıştın mı? Ne yaptın?
yok.
Bu, bu nasıl bir performans?
Uyandım geldim. <laughs>
<laughs>
Uyandım derken şey yapıyor, rol yapıyordu orada. Hadi devam.
O zaman
Üçüncü video.
Tamam.
Bitiyor herhalde video. <laughs> Kağıda ihtiyaç olmayacak.
diğerlerini de görmenizi isterim ama yapmayın arkadaşlar.
Tamam hadi let's go.
ออฟจอนอยู่เนี่ยผม โอ้ยเหี้ย
Last player standing.
เฮ้ย เอา ที
One enemy remaining. Spike down A.
Frag, frag açsana bir frag kısmı. Tabi. <clears throat>
Ben yazıyorum.
Şeyden mi değerlendireceğim? Kompozisyondan kurdukları komutan
Yok. Çocuğun frag'ine bak.
Hazırım.
Evet.
Hazırım. Ne yazdın?
Elmas.
Yüce bir.
İmmo bir adam. İki bir.
Eyvallah kardeşim, comeback atmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bakalım.
Evet,
Yeni videoyu izleyelim.
Go.
That smoke lasts like two seconds.
What, Clove? Clove smokes are so fucking.
Oh my lord.
One enemy remaining.
Wait, how?
Right below.
How?
Nice.
How?
Ya biter ya devam eder.
Harbiden test bir şey oldu. Çeviriyoruz.
Çevirin.
Plat bir yazdım ben.
Gold üç.
Gold üç yazmış. Bu adam da Immo bir.
Ben
Ama izledikten sonra anladım ki karşı takımın Immo'yla hiçbir alakası
Abi, o yüzden düşüktü yazdım ya ben de.
Hiçbir alakası yok. Siz de aynı şekilde, Immo bir adam.
Immo bir mi çıktı? Mümkünatı yok yani Immo bir olmasının.
Bence de.
iki iki.
Çok zor. Yani şey,
Bak, bu çocuk kendi rankını falan yazdı herhalde. Yani o Smurf herhalde klasiğinde de skin yok.
Evet,
Hani kendi rankını falan yazdı. Bu videonun Immo Elo'da çekilmesine ihtimal vermiyorum ben yani.
Bence de imkansız.
Mümkünatı yok.
Bir kere
Ama şansa bildim. O daha düşük yazdı diye bildim yani.
Immo'yla da Immo'yla da o ağacın çeklenmemesi, o adamın, o adamın dört kişi birden koşup da- İmkansız yani, anladın mı?
Mümkünatı yok abi. Oraya var ya. Oraya cehennemi yaşatırlar. O çocuğun orada tek olduğunu. Mümkünatı yok yani. Bir tane skill gelmiyor oraya.
Öyle Ya yanlışlık yok. Doğru video, ismine falan da baktım kendim.
Tamam.
Diyor.
Okey.
Değişik diye.
iki iki. Bunu alan kazanıyor.
Hazırsak başlayalım.
Hazırız, başlayalım.
Last player standing.
哇塞！
左边，右边。
Poor wretch.
哦，你是这样。
Out of charges.
哎，那个。哦，我靠！啊！我靠！啊！存起来了，存起来了，存起来了！操！完了。
Çevirin.
Hazırım.
Plat üç.
Immo iki. Tebrik ederim kanka.
Oğlum iki sıfırdan comeback lan. Neymiş? Elmas iki mi?
Elmas iki.
Ben mi kazanmış oluyorum?
Şurada sen kazandın. Şurada bir yerde sağdaki adamı piklerken soldan adamın kolu gözüküyor. O yüzden reaksiyon.
Adam gözüküyor, aynen. Aynen. O refleks değil yani. Refleks de reaksiyon değil.
Yani iyi, iyi dönüyor. Bir de bonus yapalım mı? Merak ediyorum.
Zıplayan bir adamı vurup direkt.
Oğlum orada yalan atıyor zaten.
Yani bu elmaslık bir ne bileyim.
Biz de elmastan geçtik yani böyle değil ya.
Kanka sağdakine yalan atıyor. O çocuk oraya kaçtığını duyuyor zaten. Oraya dönüyor, vuruyor ama o tarafa refleks atıyor. Onu da vuruyor üstüne.
Üzdü ya.
Bana şey geldi.
Yüce ile İmmo arasında kaldım.
Düşük geldi yani.
Çünkü şey güzel, eğimi güzel bu.
İşte sen hep adamın vurduğu eğimlere takılıyorsun.
Evet.
Karşıya hiç düşünmüyorsun. Onu da, onu da düşünmesi lazım.
Aslında ilk iki videoda öyle düşündüm çünkü
Ben özellikle ilk video, ilk şakada şey yaptım. Birazcık söyledim karşıya da dikkat et diye ama neyse, son bir bonus var,
Üzdü.
bir bonusum var.
bonusumuz varsa o son bonusumuzu da izleyelim arkadaşlar.
Índio te passa a bandida liga. Olha nós tipo fazer papaxota marcando.
Bu ne oğlum?
Tamam.
Az önce ne yaşadık biz?
Tek attım ben.
Ya uğraşmak da istemiyorum.
Tek, tek attım kanka.
Tamam sen söyle.
Oldu.
Semih bronz bir adam. Aldım.
Kardeş.
Tebrikler. Şampiyon.
Üzdü be.
Arkadaşlar.
Üzdü be. iki sıfır.
Kanka ben kaybedecektim lan. iki sıfırdan döndü.
Evet, iki
Üzdü be.
Vallahi iki sıfırdan
sıfırdan çok iyi, çok iyi döndü.
Ama
iki sıfırdan döndü. Bir de kılı kılına döndü.
Çok iyi döndü.
Bir
ama
Ve
an random biri şeydi.
bir şey çıkmadı.
Böyle çok yakındı ya. İyi çalışmış ama.
<laughs> o ilk iki bildiğin,
Kanka cidden izledin mi lan video falan?
Yok, hiçbir şey izlemedim.
ilk iki bildiğin çok iyiydi bu arada.
Sanki üzdü be iki sıfır. <laughs> Ama güzeldi.
Koydum buraya. Buraya yerleşti demek iki sıfırdan.
Güzeldi. Güzeldi.
Yak bir sigara.
Bunun üstüne bir sigara yakılır. Videodan sonra içeriz artık arkadaşlar.
Evet. Bak bak kalışıma bak. Şöyle bekliyorum yani.
<laughs>
Ulan nasıl iki sıfırdan?
<laughs> Nasıl bilemedim.
<laughs> Ulan bir la bir.
Bir de kıl payı ya. Çok şeyleri yoktu. Bir üst rankını falan yazdım böyle.
Evet evet, ucu ucuna gitti la, ucu ucuna gitti.
Evet.
Aynen.
Vallahi sevinim mi üzüleyim mi bilemedim ha.
Kankam ben ben sevindim.
Üzülme. İntikam. Ben hazırladım.
İntikam değil kardeş.
Nasıl Nasıl çaktı sen?
Kaç kaç bitti kanki? üç iki bitti değil mi?
üç iki bitti.
İntikam var mı burada?
Aynen.
Yok.
Bo yok. Bonusu da ben yendim. Seninki çok farklı bitti Veysel ya.
dört. Benimki beş bir bitti. Ne var canım?
Üstüne bonusu da ben kazandım.
Olabilir.
<laughs> Yok, berabere mi bitti bonus? Bonus da eşit mi?
Bir tane berabere var.
Evet arkadaşlar.
Hayır, videoda ben yokum. Niye beni konuşuyoruz ya?
Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki hafta pazartesi merakla bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hesap nokta com nokta tr'den de V P çekmeyi ve benim referansımla kayıt olmayı unutmayın. Referans kayıt linkim aşağıda. Discord adresimize de gelip aramıza katılabilirsiniz. Onun haricinde son bir duyuru yapacağım. Takipçilerimle, abonelerimle rank maçı attım diye bir içerik yapacağım. Bu içerikte benimle birlikte videoya çıkmak ve benimle birlikte oyun oynamak isteyen olursa Discord adresimizden bana ulaşsınlar. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ediyorum kardeşim geldiğin için.
Ben de teşekkür ederim kardeşim.
Veysel teşekkürler. Hoşçakalın. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.
Aa,
<laughs> Oğlum hem şakada yendim hem <laughs>
<laughs>